Rüyada toprak virane ev görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada toprak virane ev görmek, rüya sahibinin hayatında güven duyduğu bazı durumların veya değerlerin sarsılabileceğini işaret eder. Bu rüya, geçici dünyevi hazlardan uzak durulması ve ahiret için hazırlık yapılması gerektiğini hatırlatır. İslam inancına göre, dünyevi hayatın geçici olduğuna dair bir uyarı olarak görülür ve rüya sahibinin imani olarak kendisini güçlendirmesi gerektiği anlamını taşır. Ayrıca, gururlu ya da kibirli davranan kişilerin hayatlarında zorlu sınavlar yaşayabileceklerini gösterir. Sahte mutluluk veya yanıltıcı bir rahatlık içinde olanlar için, gerçeklerle yüzleşmelerine vesile olacak bir olayın yaşanabileceğine delalet eder. Bu rüya, kişinin kendisini ve hayatını yeniden değerlendirmesi için bir fırsat olarak yorumlanır ve dünyevi şeylere aşırı bağlanmaması gerektiğini ifade eder. Rüyada toprak ev satın almak, kişinin manevi yönünü güçlendirmek ve kendisini geliştirmek adına bir arayışa gireceğini işaret eder. Bu rüya, geçmişte yaşanmış bir üzüntünün rüya sahibi üzerinde hala etkili olduğunu ve bu yaşantının kendisini manevi değerlere yöneltmeye başladığını gösterir. Rüya sahibi, hayatın anlamı, yaratılış sebebi ve dünyaya geliş amacı gibi konularda derin düşüncelere dalabilir. Bu süreçte, dünyevi meşgalelerden uzaklaşarak kendini dini kitaplara ve manevi değerlere adama isteği doğabilir. Aynı zamanda, bu rüya maddi zenginliğin geçici olduğunun bilincine varılacağını ve bu farkındalıkla kişinin dini eksiklerini gidermek için çaba göstereceğini de ifade eder. Manevi bir tatmin arayışa girmesi, kişinin iç huzuru bulma yolculuğunda önemli bir adım atacağına delalet eder. Rüyada toprak bir evde oturduğunu görmek, rüya sahibinin hayatında köklü bir değişiklik anlamına gelir ve genellikle kişinin gelecekteki tüm yaşamını etkileyecek önemli bir dönüm noktasını işaret eder. Bu rüya, yaşanacak bir olayın rüya sahibinin düşüncelerini, karakterini ve bakış açısını değiştireceğini gösterir. Bu olay, rüya sahibinin çevresinde şaşkınlık uyandıracak derecede büyük bir dönüşüme vesile olabilir. Kişinin kendini yeniden tanımasına ve hayatını yeni bir perspektiften değerlendirmesine yol açacak bir sürece işaret eder. Bu süreç, rüya sahibinin geçmişteki alışkanlıklarından veya inançlarından uzaklaşmasına, yeni bir yol çizmesine ve daha olgun bir karakter geliştirmesine delalet eder. Rüyada toprak eve girip çıkamadığını görmek, rüya sahibinin hayatında bazı zorlayıcı durumlarla karşılaşacağına ve kendini bir süre çıkış yolu bulmakta zorlanacağı bir süreçte hissedeceğini işaret eder. Bu rüya, kişinin içine girdiği durumun bir süre devam edeceğine ve bu sürecin içsel bir dönüşüm veya farkındalık oluşturacağına delalet eder.
Aynı zamanda, bu rüya kişinin kendini kısıtlanmış ya da engellenmiş hissettiği bir alanda bir süre daha çaba göstermesi gerektiğini, ancak sabırlı ve azimli olunması durumunda bu zorluktan kurtulacağına yorumlanır. Bu süreç, rüya sahibine manevi olarak güçlenme ve deneyim kazanma fırsatı sunarken, hayatında kalıcı ve olumlu değişiklikler yapmak adına bir ders niteliği de taşıyabilir. Bu rüya, bazı rüya yorumlarına göre rüyada toprak eve girip çıkamamak, rüya sahibinin hayatının son bulabileceği anlamına da gelebilir. Toprak ev, mezar sembolizmiyle ilişkilendirildiğinde, bu rüya kişinin ecelinin yaklaştığına dair bir uyarı olarak yorumlanabilir. İslam'da toprak, insanın yaratılışı ve dönüşü olarak görüldüğünden, rüya sahibine dünya hayatının geçiciliğini hatırlatan bir mesaj da taşıyabilir. Bu tür rüyalar genellikle kişinin hayata, ibadete ve ahirete dair daha fazla farkındalık geliştirmesi için bir işaret olarak kabul edilir. Rüya sahibinin bu mesajı bir uyarı olarak alıp, manevi yönünü güçlendirmesi ve ahiret hazırlığına önem vermesi gerektiği yönünde tavsiye edilebilir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.